Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oyununda Skibidi Tuvalet oyununu oynayacağız. YouTube trendlerine girmiş olan bu arkamda gördüğünüz Skibidi Tuvalet nedir? Hep beraber görüp oyunu oynayıp bitirmeye çalışacağız. Şurada gördüğünüz gibi free diyor. Bu arada şu an hepiniz aynı anda kanalıma abone olup videomu beğenirseniz muhteşem olur. Beğeni atanlara çok teşekkür ediyorum. Şu an unlock et dedi arkadaşlar. Yeni bir malzeme aldı. Bize bir karakter açıldı sanırım. Böyle bir şey oldu. Oy bildi. Oy, bu bildim bana kafa attı lan. Ne oldu öyle birden? Ana dur bir daha gireyim. Karakteri alınca ne oluyor öyle? Ana gördünüz mü? Ay bismillah. Karakteri aldım. Bir işte bir dop şarkısını söyledi ve beni vurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan aşağı inelim. Buradan ilerliyorum arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli. Bunların yanına yaklaşılmaz. Tuvalet only diyor. Buraya bir girelim. Burada bir şeyler var mı? Burada E diyor. O bir karakter daha kazandım. Şimdi bu karakteri açacağım. Umarım bu karakter de bana vurmaz. Az önceki karakter bana bir vurdu. Ödümü kopardı arkadaşlar. <laughs> Bakın bu ne? Oo, jumpscare. Ana bildiğin Skibidi tuvalet oldum. Roblox'a gelmiş lan bu. Oy, burada acaba birilerine vurabiliyor muyum? Jumpscare diyor, ne oluyor? Ha, birilerini mi korkutuyor acaba? Şu arkadaşın yanına gidelim. Selam, ben geldim kardeşim. Uy. Adam beni korkuttu lan. <laughs> Beni korkutabiliyormuş. Tamam tamam. Kendimiz otomatik jumpscare atabiliyormuşuz. Şurada tuvalet shop var arkadaşlar. Bildiğiniz tuvalet malzemeleri alabiliyoruz herhalde. Burada neler varmış neler varmış. Şurada bir şeyler alabiliyormuşuz. Şunu tıklayalım bakalım. Oy, çok güzel bir şey daha kazandım. Bakalım bu neymiş? Oy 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 oy, tuvalet shop arkadaşlar. Bakın aldığıma bakın. Bildiğiniz şikibidi örümcek tuvalet olduk. Arkadaşlar şöyle jumpscare yaparım. Arkadaş korkutabiliyor muyum? Gel böyle. Oy, bunu korkutabilir. Yapma yapma yapma. Bu bana bir işte bir dop yapabiliyor. Ben onu niye yapamıyorum acaba ya? Tıklayıp mı yapmam lazım acaba? Peşime verdi şu an, peşimden geliyor. Şunu biz bir açalım. Tamam şöyle ilerleyelim. O bize yapabiliyor da biz niye ona yapamıyoruz acaba ya? Saldır! Yapma yapma yapma. Arkadaşlar Roblox oyununda Skibidi Tuvalet oyununu oynuyoruz ama onlar bizlere saldırıyor. Bakalım başka açabileceğimiz karakter var mı? Etrafı gezelim. Oy, şuradaki adama bakın. Bu nasıl bir şey olmuş böyle? Şurada ne yap? Aşağı düştüm. Aşağı. Oy, tırstım. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Ben de varım. Kaç Özgür, kaç Özgür kaç. Arkama verdi geliyor. Kaç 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 kaç. Oy, bu bildiğin tam Skibidi tuvalet. Bu benden daha güçlü herhalde arkadaşlar. Peşime verdi geliyor. Buradan kurtuluş yok mu acaba? Buradan nasıl kurtulacağım ben? Şuradan giriş yapabilir miyim? Giremiyorum. Herhalde bununla birlikte bir şeyler yapmam lazım. Beni yakaladı.
<laughs> Şarkıyı duydunuz mu? <laughs> Diyor bir işte bir dom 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 yes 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 diye girdi. Bu arada benim karakter açmam lazım arkadaşlar. Yer olarak karakter bulmam lazım. Az önce çok değişik bir yere girdim. Oradan bir şey alamadım. Şurayı açalım. Şurada selamünaleyküm diyelim. Bir şeyler bulabilir miyim acaba? Open diyor. Oy, yer açıyoruz. Bu ne? Aynı parkur gibi olmuş burası böyle. Sanki parkurdayım ben. Buradan yukarı doğru çıkalım. Yukarıya açtık. Yukarıya geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de şikibidi tuvalet tam yukarıda. Ben de yukarıya geldim. Burada bir şeyler yapabilir miyiz? Şöyle karakterimi giyeyim. Oy, şimdi gelebilirsiniz. Gelmek isteyen varsa gelsin. Ana bu ne? Bir şey daha aldım. Arkadaşlar güvenlik kamerasına dönüştüm. Bir tane daha malzeme aldım. Bir tane daha malzeme aldım. Burada bir sürü şey var. Oy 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 oy, bir sürü karakter buldum burada. Bir sürü karakter buldum. Bunları bir deneyelim. Başka hangi karakteri aldık? Ana bu karakteri aldım. Bu da kim böyle? Bir sürü karakter aldım, bir sürü. Şuradan ilerleyelim. Yanım. Oy oy oy, bu ne? Bu ne arkadaşlar, bu ne? Şikibidi tuvalete bakın. İki tane ikiz karakteri oluşmuş. Benim aldığım başka ne vardı, bir de bu var. Oy, benim karakterlerim daha güzel bu arada, baksanıza. <laughs> Acaba o büyüklerini nereden almışlar? Keşke ben de o büyüklerinden alabilseydim. Bu da var, böyle gülen bir tane şikibidi tuvalet var. Şuradaki arkadaş herkesi korkutuyor ama ben buradan sağa döneceğim arkadaşlar. Biraz daha hızlı giden biri varsa şuradaki malzemeleri alalım. Şuradan aşağı atlamayacağım. Aşağı atladım mı kayboluyorum orada. Şunu nasıl almışlar acaba? Şunu alan arkadaş nasıl almış acaba? Çok merak ediyorum yani. İlk öncelikle bu skibidi tuvaletler nedir arkadaşlar? Onu söyleyeyim size öncelikle. Bunlar normalde hem yabancılarda hem bizlerde bir anda gündem oluyor. İzlendikçe izleniyor. YouTube trendine çok fazla düşüyor. O yüzden bir anda herkesin gündemine oluşuyor. Bunlar, bu skibidi tuvaletler dünyayı ele geçirmek istiyorlar. Yani bildiğiniz toplanıyorlar. Herkesi esir alıp kendileri hüküm sürmek istiyorlar. Ama karşılarında kim var? Şu kamera hayatlar var ya. Şunlar onlara engel olmak istiyor. Bunlarla gördüğünüz gibi karşıdaki bu skibidi tuvaletler birbirleriyle savaşıyorlar ve karşı karşıya geliyorlar. Bu kamera hayatlar bunları engellemeye çalışıyorlar. Olay bu şekilde döngüsü başlıyor ve uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Devamını işte bizim gündemimizdeki dünyadaki kişiler bunları trend haline getiriyor. Bir kişinin başlattığı akımla beraber bunlar akım oluyormuş ve biz de Skibidi Tuvalet'le Roblox oyununa girip bu gördüğünüz karakterleri tek tek açıp oyun içerisinde jumpscare yaparak hüküm sürebiliyoruz. Gördüğünüz gibi karşıya yeni karakterler gelmiş. Bunlara jumpscare atabilir miyim? Atıyorum ama bunlar niye korkmuyor? Mesela bu adam bana saldırıyor. Saldırdığı zaman ben perişan oluyorum. Ben buna mesela saldırmak istersem niye saldıramıyorum? Onu anlamadım arkadaşlar şu an. Ve kayboldu mu? Kayboldu. Ana.
Şuradan mı alabiliyoruz acaba? Bir bakalım da şuradan atlayabiliyor muyum? Hayır. Şunu açabiliyor muyuz? Hayır, burayı da açamıyorum. Aa, var. Açabiliyoruz. Açtım asansörü. Yukarıya geldim. Şuradaki malzemeyi alabiliyorum. Şurada ne var? Unlocked. Bir tane de herhalde komiser oldum arkadaşlar. Asansöre binelim. Aşağıya inelim. Şuradan çıkalım bakalım, bir karakter daha almışız. Oy, çok iyi olmuşum. Bunlar acaba beni korkutabilir mi ya? Şunları bir jumpscare yapalım. Oo, oy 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 oy. Ne karakterler varmış ya. Benim karakterler hiç arkadaşlar. Şöyle şuradan en son aldığım hangisiydi? Burada bir sürü var. Bir sürü karakter açabiliyoruz da ben en son bunu açtım. Hayır, gelme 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 gelme. Sen beni korkutuyorsun, gelme. Gelme, sen çok korkunç olmuşsun, gelme. Gözünü seveyim, gelme. Ben buralara girip şu siyahlı olan ne acaba? Oy, burada daha büyüğü var. <laughs> Buraya yaklaşmayalım arkadaşlar. Şunlar çok büyük. Acaba nasıl aldılar ya? Onu nasıl alabiliyorlar? Ben de çok merak ettim şu an. Aha, burada da bir şey alabiliyoruz. Oo, Türk Şikibidi arkadaşlar. Türk oldu. Şikibidi tuvalet Türk oldu bildiğiniz, gördüğünüz gibi. <laughs> Fesi de takmış kafasına. <laughs> Bildiğiniz Türk Şikibidi olduk. <laughs> Çok değişik lan bu böyle. <laughs> Baksana tipe. Çok değişik bir hal oldu bu. Buradan ilerleyelim. Sen gel, sen gel. Seni bir korkutayım. Aklın başına gelsin. Seni bir daha korkutayım. Ben bunu niye korkutamıyorum? Beni korkutabiliyorlar da ben bunu korkutamıyorum. Jumpscare diyorum. Senin buradan kaybolman lazım. Tuvalet scrap var. Ana, ben buraya gireceğim. Acaba o büyüklerini buradan mı almışlar? Bakın buradan yukarıya doğru gidiyorlar. Şurada malzeme var mı? Lan o değil. Tuvaletin önüne geliyoruz, tamam mı? Düşün, tuvaletten kendimize karakter seçiyoruz. Şurada bakalım ne alabiliriz. Oo, yine bir karakter daha açtık. Şu yukarıdan açabilir miyim? Ana, çok değişik karakterler aldım. Hele baksanıza tipime. <laughs> Ne biçim bir şey oldum. Ben zaten oyun içerisindeki bütün karakterleri neredeyse aldım. Şöyle bir kiliseye girelim. Kiliseye girdim. Bir de melek aldık herhalde. Melek olduk sanırım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi melek de olduk. Şikibidi tuvalette bildiğiniz melek haline <laughs> dönüştü. Çok değişik arkadaşlar. Bulabildiğiniz tüm karakterleri bu Roblox oyununda bulabiliyorsunuz. İşte bu Şikibidi tuvalet. Bakalım bu kim ya? Bu sabahtan peşimde. Gel buraya, gel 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 gel. Beni yakaladı ya. Ama şarkı güzel. Bir işte bir dom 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 dom. Yes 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 yes. Şarkı çok güzel ama ben niye bunlara jumpscare atamıyorum? Onu anlamış değilim. Herkes bana atıyor, ben onlara atamıyorum. Benim burada açmadığım daha bir sürü karakter var. Ama bu diğer karakterleri nerede bulacağız arkadaş? Ben onu anlamadım arkadaşlar ya. Bir sürü karakter var. Mesela girdim, her yeri açtım. Acaba daha da mı yukarı çıkacağız? Daha da mı aşağı ineceğiz? Daha da mı ileriye gideceğiz? Onu anlamadım. Şurada geldim. Şuradaki karakterleri açtım. İleri gittim. Aslında teleport yapıyorum, tamam mı? En son şu aşağısı var. Biz Warzone'a gidelim. Şurada savaş varmış. Açmadığım yer kaldı mı? Hayır. Açtım. Gördüğünüz gibi. Ana, şu yukarıda bir tane var. Şunu açmamışız. Durun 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 durun. Şunu açalım, ne veriyor bize? Ana, bu karakterden aldık. Güzel oldu bakın. Şimdi beraber aynı adam olduk. Ben de Skibidi tuvalet oldum. Bu karşıdakine tekrar saldırabilir miyim? Bence saldırabilirim.
Oo, Wednesday mi bu? Ana Wednesday. Wednesday'da olduk. Oyun içerisinde bütün karakterleri alabiliyormuşuz. Çok güzel. Wednesday olarak buna saldırabilir miyim? Sen gel buraya. Sen gel. Gel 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 gel. Buna bir jumpscare atalım. Sen gel buraya bir jumpscare. Ben Wednesday'im dedim sana. Oy, bu da benim karşımda. Bu da belli bir Skibidi tuvalete dönüştü arkadaşlar. Gel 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 gel, sana da bir tane vurayım. Gel gel. Sen hakkını da vereyim bir tane. Bunları atıyorum ama bunlar da gözüküyor mu acaba bunların bana saldırdığı gibi? Al sana. <laughs> Wednesday Skibidi tuvalette olduk arkadaşlar. Çok güzelmiş. Biz en baştaki karakterimize dönelim. Bu karakterlerin tamamını bir sonraki videoda atacağım. Bu videonun devamı için kanalıma abone olup video beğenmeyi unutmayınız. Roblox oyununda Skibidi Tuvalet oyununu oynadım. YouTube trendine oturan Skibidi Tuvalet oyununun karakterlerinin hepsini açtım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.